Bir de şöyle sıkça gelen sorular var. Bunlara da birazcık açıklık getireyim. Yani diyet yapıyorum, güzel bir şekilde yağlarımı yakıyorum ama bırakınca çok çabuk geri alıyorum. Bunun sebebi nedir? Yani koruma dönemine geçmeniz gerekiyor. Şimdi kilo vermek için, yani yağ da yakmak için öncelikle diyette bir kalori açığı yaratıyoruz. Bu kalori açığına vücut alışıyor ve bu düzende gittiği için güzel sonuçlar vermeye devam ediyor. Siz eski haline, yani normal almanız gereken kaloriye vücudunuzu alıştırmadan bir anda miktarı aşağıdan yukarıya çekerseniz ne oluyor? Bu sefer de vücut şaşırıyor. Fazla kilo alımlarını, yani yağ artışlarını size sağlıyor. Bu yüzden de diyet yaptığınız zaman hedeflediğiniz ya da istediğiniz sonuçlara geldiğinizde en azından iki hafta koruma programı yaparak biraz daha vücudunuzu yani normal düzene alıştırmanız gerekiyor. Bu şekilde vücudunuz normal düzenine alıştıktan sonra normal beslenmenizde fazla kilo alımları olmayacaktır.